Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'dan özel karelerle, özel paylaşımlarla yine sizlerle beraberim. Muhteşem ikilinin göz kamaştırıcı en özel ve en muhteşem görüntülerinden hiçbir yerde görmediğiniz aşk dolu, sevgi dolu paylaşımlarından hazırladığım yeni videolarımı, yeni paylaşımlarımı sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.